Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zeyd, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere önceden söz verdiğim gibi Seat Arona'nın bir sıfır Style paketini çekeceğiz. Makyajlı Arona, zaten bu sis farlarında anlıyorsunuz. Şimdi aracı şöyle bir dışarıdan anlatalım. Ondan sonra güzel bir test sürüşü yapalım. Bakalım bir sıfır yüz on beygirlik motor. Eski nesile göre yedi salise bir sıfır yüz farkı var. Bu gecikme motorda nasıl bir tepki veriyor hep beraber inceleyeceğiz. Hadi şimdi incelemeye geçelim. Evet, gördüğünüz gibi makyajlı Arona bugün sizlerle beraber arkadaşlar konuğumuz olacak bizim. İlk bakışta şöyle bir makyajlanan Arona'da neler var? Şu ledlerin formu birazcık değişmiş. Farlarımızın formu birazcık değişmiş. Bunlar led ampuller arkadaşlar. Artık bunlarda halojen veya sarı ışık gelmiyor. Onun haricinde yine sislerimiz bakın burada Cupra görünümü vermiş. Aracın önünden gerçekten çok güzel bir duruşu var. Yani style paket olmasına rağmen hatta birçok donanımsal özellikleriyle B S U V modeller arasında en kapsamlı, içeride de çok ergonomik hissettiren özellikleri var araçta arkadaşlar. Sis farlarına değindik. Bunlar sarı değil. Bu arada ben e, showroom incelemesi videomda sarı olduğunu söylemiştim ama bunlar beyaz yanıyormuş arkadaşlar. Experience'dan farklı olarak da ön tamponda gümüş detaylar oluyor. Yani Experience ve F R donanımlarında tabi tampon farkları paket isimlerine göre birazcık farklı görünüyor. Gördüğünüz gibi bugün kırmızı giyindim. Aracın rengine özel bir giyiniş yaptım. Bu arada kırmızı rengini hiç showroomlarda görmemiştim. Bu imkanı bize sağladığı için de arkadaşım Mehmet kameramana buradan ona çok teşekkür ediyorum. Araç daha beş yüz kilometrede, hatta yüz kilometredeyken bile söyledi ama ancak bu zamana nasip oldu. Tekrardan teşekkürler. Evet, ön tarafa baktığımız zaman donanımsal özelliklerinde ne var? Güvenlik ekipmanımız burada. Şehir içi acil frenleme fonksiyonu var arkadaşlar. Bunlar şehir içinde elli kilometre hıza kadar acil fren desteği yapıyor. Gerçekten güvenlik olarak çok önemli bir özellik. Bildiğiniz B S U V Peugeot iki bin sekizin G T modeline kadar bu acil frenleme fonksiyonu yok. Hatta ön park sensörleri bile yok. Arona hem fiyatıyla hem de bu özellikleriyle kendini ön plana atıyor diyebiliriz. Zaten yok satan bayilerde olmayan bir model. Ön tarafta fazla bir değişimimiz yok. Şurada arkadaşlar, şurada gördüğünüz kamera bu, bu araçta yeni gelen bir özellik, yeni gelen bir donanım. Şerit takip Style paketinde bile standart olarak bizlere sunuluyor. Önden bu şekildeydi. İsterseniz bir de kaputunu açalım. Hatta onu göstermeden şöyle bir anahtarını da göstereyim sizlere. Normal klasik bildiğimiz Volkswagen grubu anahtarı. Polo'da da aynı anahtar, Seat'ta da, Skoda'da vesaire vesaire. Açtığımız zaman katlanır aynalar görüyorsunuz arkadaşlar. Bu araçta yine standart olarak sunuluyor. Bunun olması gerçekten güzel ve bununla birlikte araçta Coming Home ve Leaving Home, yani eve geliş ve evden ayrılış fonksiyonlarımız araçta standart olarak geliyor. Şimdi bir kaput açıp gelelim.
Şu detayı göstermek istiyorum. Sen de araç sahibi olarak fikirlerini söyleyebilirsin. Şu kaput detayı ne kadar tatlı değil mi? Yeni Leon'larla birlikte gelen yeni Arona'da şu detaylar gerçekten güzel olmuş. Ya benim Polo'da dümdüz mesela ama şurada bir ek arabayı çok tatlı yapmış. Evet, gördüğünüz gibi aracımızın kaputu bu şekilde. Kaputun altında bir sıfır litrelik yüz on beygirlik bir güç taşıyan motor var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, araç sahibinin de yanlış bildiği <laughs> yüz on beş beygirlik değil. Bunlar artık iki bin yirmi bir modellerin hepsi yüz onluk olarak geliyor. Bu da işte karbondioksit emilimini azaltmak için yapılan bir beygir düşürme operasyonu diyebiliriz buna. Şöyle motora yakından baktığımız zaman zaten görüyorsunuz pasparlak yeni motor. üç silindirli yüz on beygir bir sıfır litrelik T S I motor, Eco T S I motor kullanıyor. Kaput izolasyonu yok, bunu beğenemedim. Keşke o olsaydı çünkü üstten vurduğunuz zaman patır patır ses geliyor. Şöyle kapatalım. Bakayım. Bu arada dediğimiz gibi bu araçta bir sıfır turbo beslemeli bir motor var ama sıfır yüzü on virgül sekiz saniye. Bu da e, B S U V'lar arasındaki sıfır yüz sıralamasında, yani motor performans sıralamasında aracı üçüncü dördüncü sıralara alıyor. Bunu da zaten geçen gün sıralamasını Peugeot yirmi sekiz testimizde yapmıştık. Onu da yukarıya bırakıyorum. Turbo beslemeli D S G şanzımanlı müthiş bir uyum. Hadi yanına geçelim. Evet, aracın yanına geldiğimiz zaman yani eski modeline nazaran, makyaja girmeden önceki modeline nazaran aks mesafeleri aynı. Ama ön ve arkalarda bir uzama söz konusu. Ha, bu içerideki yaşam alanı ne kadar etkiliyor? Biraz sonra bakacağız ama çok fazla etkilemiyor arkadaşlar. Ama segmentine göre içerideki yaşam alanı gayet ferah ve geniş. Burada dediğim gibi katlanır aynamız var demiştik. Gördüğünüz gibi buralarda L E D bir şekilde yanıyor. Sütunlarımız tamamen gövde rengiyle aynı geliyor. Burada Experience ve F R donanımlarında olduğu gibi çift renk uyumu yok. Ve burada tavan rayları da gördüğünüz gibi plastik renginde. Güzel bir demir sesi. Bak normalde buraya plastik koyarlar. Bildiğin demir koymuş adamlar. Bunu beğendim. Arona bu işi güzel yapmış. Burada da bakın yine plastik malzemeyle Arona'nın imzası var. Bu normalde Experience ve F R donanımlarında çeşitli materyallerle geliyor. Yani nasıl materyaller? Experience'da böyle gümüş rengindeyken F R'da değişik tasarımlarla geliyor. Depo kapağını açtığımız zaman da bakın etanolü ona kadar alıyor arkadaşlar. Benzinli bir araç, doksan beş oktana kadar aldığı söyleniyor. Bu arada jantlarından bahsetmedik. Şöyle bir ön janttan göstereyim istersen. Araçta gördüğünüz gibi iki yüz beş altmış R on altı inçlik bir jant lastik kombinasyonu var. altmış yana on altı inç jant. B S U modellerinin klasik kullandığı yanak ve jant kombinasyonu diyebiliriz biz buna. Önlerde disk var. Arkalarda, evet arkalarda da disk var. Bu yüz on beygir olduğu için bu şekilde herhalde. Çünkü mesela Polo'da doksan beş beygirlikte gelmiyor. Bu arada kendi kendine kilitlemesi bu güzelmiş. Bak ayrıldığımız zaman kendi kendine kilitliyor. Onun haricinde bunlar alüminyumlu alaşımlı jantlar arkadaşlar. Yani burada bir kapak jant tabii ki de yok. Şimdi bir de arkasına gelelim Arona'nın. Arkasına geldiğimiz zaman hemen şurada bir makyaj farkını Arona'nın el yazısı yazısından görebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde yine maalesef arka stoplarımız bu araçta halojen olarak sunuluyor. Şu anda da ekranda görüyorsunuzdur. Geri görüş kamerası maalesef gelmiyor. Bu donanımda bu eksik. Experience'dan itibaren geliyor arkadaşlar. Onun haricinde arkaya baktığımız zaman burada arka park sensörlerini görebiliyoruz. Bunlar normalde bir üst modelinde, yani Experience'da şurada da sensörlerimiz var. Bunlar da otomatik park için yapılmış sensörler ama tabii Style'de böyle bir şey yok.
Şu egzoz çıkışı gibi görüntülere bakıyoruz. Evet, yine bir tampon farkı style'e göre ama ben bu şişkin tasarımı araçta beğeniyorum arkadaşlar. Altına baktığımız zaman da yine kocaman bir torsiyon çubuğunu görebiliyoruz Seat Arona'da. Şurada gördüğümüz yine rüzgarlığımız, yani spoilerımız gövde rengiyle aynı geliyor. Ama bu yan detayları da piyano black şeklinde bizlere sunuluyor. Şimdi bir bagajına bakalım. Burada dört yüz küsürlük bir bagajım var arkadaşlar. Burayı bırakırım zaten sizlere. Yine kırmızı kırmızı kancalarımız var ve burada yükseklik ayarlı. Bu daha önceki modelinde yoktu diye hatırlıyorum. Bakın şöyle şunu çektiğiniz zaman burada bir yedek lastik ve kirkoyu görüyoruz. Yalnız şu malzeme kalitesi de hakikaten bak güzel yapmışlar bunu. Normalde Seat'ta hep eleştirirdik bunu. Bu kaliteli olmuş. Bir de şurada ufaktan torbalıklarımız var. Bagajdan bu kadardı ve halojen ışığı var. Bagajını kapatalım. Şimdi artık arka tarafa bakalım bir yaşam alanına, ondan sonra da test sürüşüne geçelim. Evet, arabanın arkasındayız arkadaşlar, tam oturamıyorum. İğne olayından dolayı. Baş mesafesi yeterli arkadaşlar. Hatta benim boyum bir yetmiş bir. Buraya bir doksana kadar çok rahat oturabilirler. Böyle bir altı parmak falan mesafe var. Bunu beğendim Arona'da. Diz mesafesine geldiğimiz zaman da koltuğu hemen kendi sürüş pozisyonuma göre ayarladım. Hatta sürüş pozisyonu değil. Burada co-pilot için yapılan bir koltuk var. Ona göre ayarladım. Yine gayet yeterli bir diz mesafesi var. Bunu beğendim. Yeni koltuklarımız, yani sarı dikişli kumaş koltuklar arkadaşlar. Böyle birazcık dolgulu yapılmış. Vücudunuz tam otursun, sizi güzel bir kavrasın diye yapılmış. Burada Isofix bağlantılarımız var ama burada fermuar bir şey göremedim arkadaşlar. Bunları bu şekilde yapmışlar. Yani garip bir tasarım var. Gerçekten anlayamadım ama en azından kapaklı değil. Kapaklarınız kaybolmaz. Şurada bir şaft tüneli var. Bir ortaya oturalım. Yani ben birazcık küçüğüm ama şaft tüneline oturduğunuz zaman da yine baş mesafesi çok daralmıyor. Ve burada oturan için de hani kol dayama ve şurada şöyle bir yüksek konsol olmadığı için bence yine gayet güzel bir böyle arka yaşam alanı sizlere sunuluyor Seat Arona'da. Style pakette kol dayama maalesef yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuraya bir eşya gözü yapmışlar. Yani şu kol dayama ne kadar maliyet olabilir gerçekten. Hani şerit takip koyuyorsun, cruise kontrol var, şehir içi acil frenleme fonksiyonu var. Yani hepsi var ama burada bir tane kol dayama yok. Ne diyorsun araç sahibi?
Yani çok sıkıntı bir durum.
Değil mi?
Çok.
<laughs> Şimdi de öne gidelim bakalım önde durumlar nasılmış. Bu arada öne geçmeden ha, sırma keşfediyor. <laughs> Öne geçmeden şu kapılardan bahsedelim. Buralar tabii ki de sert gelecek arkadaşlar. B segment bir arabaya biniyorsunuz. Hatta önde bile sert olabilir bunlar. Şimdi bakacağız. Büyük ihtimalle evet, önde de sert geliyor. Krom kapı kolları var. Bakın bu güzel. Gidip Seat Ibiza'nın yeni modellerinde şu arkalara krom kapı koymamışlardı. Deli olmuştum. Buralar yine sert geliyor. Bakın burada kumaş olsa aslında güzel olur. Ön tarafa buraya suni deri koymuşlar. Bu güzel olmuş. Yine buralarda klasik Seat'ın hani kol dayama yerleri. Şurada da şöyle bir eşya gözümüz var. Buraya da iki tane aslında üç tane bile şişe koyabilirsiniz. Geniş tutmuşlar. Ana hoparlör girişiyle birlikte. Şimdi çıkalım ve önden başlayalım. GoPro'muzu yerleştirelim. Test sürüşüne geçelim.
Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir e, üstümüzü başımızı değiştirdik. Video bir gün sonrasına aksadı. Çünkü test sürüşlerinde biraz sıkıntı olmuştu. Arona'nın içerisindeyiz. Sürücü mahallindeyiz. Burada sizlere ne anlatacağız? İlk önce şu artık yeni direksiyonu göstermek istiyorum. Bu Seat Leon'da, Seat Arona'da, Ibiza'da, yeni Ibiza'da bile artık bu direksiyon kullanılıyor arkadaşlar. Üzeri deri, şöyle kalın bir derisi var. Dikişleri beyaz olarak geliyor ama tip olarak falan efsane güzel. Bir de şu Seat amblemini belki fark etmişsinizdir Seat kullanıcıları. Burada arkadaşlar biraz daha mat bir görünüm var. Önceden buraları hep parlak yaparlardı. Şimdi mat yapmışlar. Bu da çizilmeleri hani karşı olsun diye güzel bir davranış. Daha sonrasında bu araçta nasıl bir özellikler var? Güvenlik özellikleri olarak şehir içi acil frenleme fonksiyonu ve şerit takip asistanı var arkadaşlar. Bunları zaten sürüşte değineceğiz. Ekstra olarak hız sabitleyici bu araçta standart olarak geliyor. Analog göstergemiz var. Tabii ki de bizim ülkemizdeki vergi dilimlerinden dolayı bu araçlarda maalesef e, hayalet gösterge gelmiyor arkadaşlar. Onun haricinde şöyle bir kokpite baktığım zaman şurada çok güzel bir renklendirme detaylarını görüyoruz arkadaşlar. Bunlar bu arada farklı renk olmuyor. E, bütün modellerini yani Experience'da alsanız, F R'da alsanız buralar bu şekilde aynı renk geliyor, doğru mu?
Doğru.
Onun haricinde burada yine dijital klimamız standart olarak geliyor. E, iki tane Type-C girişimiz var. D S G şanzıman çift kavramalı, yani en atik olarak bilinen, ara sıra sorunları da olsa ben çok fazla yaşamadım ama güzel bir şanzıman. Zaten bunun bu şanzımanla bir sıfır Eco T S I turbo beslemeli bir e, benzinli motoru var arkadaşlar aracın. iki bin yirmilerden itibaren yüz on beygire indirdiler. Tork gücü de iki yüz Newton metre. sıfır yüz yine testlerimizi yapacağız. on virgül sekiz saniye bir sıfır yüzü var. Eski e, makyaj olmayan kasasına nazaran arada bir yedi saniyesi fark var. O on nokta birdi. Şimdi artık sürüşe geçebiliriz. Güzelce şöyle anlattım. Ekrana falan zaten sürüşte değineceğim arkadaşlar. Daha sonrasında ilk önce aracımızın konforunu, sonra yalıtımını, ondan sonra yakıtını ve sonra da motor performansını sizlerle beraber inşallah işleyeceğiz. Hadi şimdi sürüşe geçelim. Burada arka park sensörlerini görüyoruz arkadaşlar. Bu araçta şu grafik harika, gerçekten üst düzey bir grafik kullanılmış burada. Geri görüş kamerası maalesef bu araçta gelmiyor, style paketi olduğu için. Ama önden, içten güzel bir araba yaptılar hakikaten. Şu anda bak on dört kilometrede yarım saatte dokuz buçuk litre yakmış. Burası Beykoz arkadaşlar. Biraz sonra e, bu arabanın bizzat sahibi benim Mehmet arkadaşım. Ondan da dinleyeceksiniz yokuşları falan. Onlara çok fazla detay değinmeyeceğim. Hatta şuradaki yokuşu görüyorsunuz. Buralar genellikle böyle. O yüzden araba biraz fazla yakıyor. Yani burada dokuz buçuk litre gözüküyor yarım saat kullanımda. Şimdi biz bunu çıkarken şöyle bir sıfırlayalım. Direksiyon aşırı yumuşak.
Bu arada evet, Polo'dan daha yumuşak.
Evet.
Ben şu an fark ettim. Geçen gün fark etmemiştim. Ee, tüketim ayarlarından başlangıçtan itibaren sıfırladık. Değerlerimiz burada. Şöyle bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Bu araçta e, katlanır ayna bu paketinden itibaren standart olarak geliyor. Bunun gelmesi gerçekten çok güzel olmuş. Kapılar tabii ki de B segment bir araç olduğu için sert malzemeyle geliyor ama kolunuzu koyduğunuz yer ön taraflarda suni deri şeklinde geliyor. Bu da size çok güzel bir hani konfor sağlıyor diyebilirim. Ayağımızı gazdan çektik. Aracı şu anda bin devirde kullanıyor. Hava şu an on beş buçuk derece. O yüzden lastiklerimiz de şu anda yola çok fazla tutunamıyor arkadaşlar. Bakalım motor performansımız nasıl olacak? Evet, emniyet kemeri arkada şu anda gösteriyor, takvimini söylüyor. Arabada altı yüz elli kilometrede. Biraz sonra e, siz de teşekkür ederseniz beğeni butonunu basarak arkadaşlar. Ben de şimdiden teşekkür edeyim böyle bir imkanı bize verdiği için.
Ne demek?
Şöyle bir View tuşundan ilk önce şerit takibi sizlere göstermek istiyorum. Asistan işaretimiz var burada. Lane Assist olarak geçiyor. Bunu yine şuradaki menüden düzeltebiliyorsunuz. View, heh. Şöyle bir yol işareti var arkadaşlar. Şu anda şerit takip çizgilerimizi daha okumadı. Okuduğu zaman burada iki tane kalın ibare gözüküyor arkadaşlar. Şöyle birazcık gidelim. Şimdi tırtıklı yollardayız. Yani konfor olarak aslında yeterli bir konforu var. B segmentinde bir araç. Geçen gün iki bin sekiz testini yapmıştık. Onun yol tutuşunu harika olduğunu söylemiştim, yani çok beğenmiştim. Bunda nasıl? Şu an daha ilk intiba olarak sizlere göstereceğim. Şu anda süspansiyonları test ediyorum arkadaşlar. Yani bir, bir sertlik yok. Yumuşak giriyor. Tabii ki de yirmi kilometre hızlarla on kilometre hızlarla girerseniz yumuşak girer. E, üstüne girerseniz her arabada pat küt vurursunuz arkadaşlar altını. Bence süspansiyon sistemi güzel. Arkalarda torsiyon olduğu için yola yatışını aslında güzel yoruyor ama bağımsız süspansiyon olsaydı, bakın şu an şerit takip aktif. Yoldan çıkıyorum. Kendi kendine sokuyor. Bu arada konumlandırıyor. Şerit takip sisteminin en ileri düzey güvenlik sistemi arkadaşlar. Normalde sokar bırakır ama bunda, e, konumlandırıyor. Yani şeritten ayrılmıyor araç arkadaşlar. O şeridi konumunu alıp o şekilde gidiyor. Burada bir kameramız var. Bildiğiniz bir kamera var. O bunu sağlıyor. Şerit takibi çok beğendim. Gerçekten bu araçta olması gereken bir özellik. Yani aslında Türkiye'deki bütün araçlarda olması gereken bir özellik ama Style paketinde de Seat getirmiş. Bunu gerçekten beğendim diyebilirim. Konforu beğendim. Aslında segmentine göre gerçekten güzel bir konforu var. Ne kadar bekleyebilirsiniz arkadaşlar bu araçtan? Hani çok böyle üstün düzey bir konfor, bir Tiguan gibi konfor tabii ki de bekleyemezsiniz. Ama bence segmentine göre B S U V'lar arasında crossover olarak güzel bir süspansiyon sistemi var. bir sıfırda yokuş testi alın size.
Yokuşta Octavia beni geçemedi fark ettiyseniz, yanıma geldi. Bu da B S U V'un o bir sıfırın anında hemen böyle bir e, turbo beslemeli olduğu için arkadaşlar ateşlemeyi çok hızlı veriyor ve gerçekten güzel kalkıyor. Bunu Polo'da da çok seviyorum. Bundan bahsettik. Şimdi yalıtımdan birazcık bahsedeceğim. Bir yüz kilometre hızlara çıkabilirsek. Yol tutuşu çok iyi. Dikkat et. Dikkat etmemiz lazım. Köpekler şu anda pitbull'landı. Beykoz'un köpekleri böyle oluyor arkadaşlar. Ben şimdi sarı ışık bekliyorum arkadaşlar burada, hani e, uzunları şimdi L E D görünce bir an şaşırdım. Tabii iki bin yirmi bir model bir araç artık kullanıyoruz. Gerçi bunları artık iki bin on sekizlerde, iki bin on dokuzlarda yapmaları gerekiyorlardı ama çok şükür artık getirdiler. Başka diyecek bir şey bulamıyoruz. Yalıtımı uzun yol testinde daha iyi anlarsınız ama ben şu anda bu hızlara çıkamıyorum. Bir önceki testten, iptal olan testten detaylarını söyleyeyim arkadaşlar. yüz kilometre, yüz yirmi kilometre hızlara çıktığınız zaman araçta çok fazla ses gelmiyor. Zaten yüz yirminin üstüne çıktığınız zaman her araçta geliyor. Bu segmentteki bir araçta böyle aslında yalıtım orta düzey diyebiliriz arkadaşlar. Yalıtımdan bahsettik, konfordan bahsettik, yakıttan bahsetmek istiyorum. beş dakikadır kullanıyoruz. üç kilometre gitmişiz. yedi nokta sekiz yakmış. Ortalama hız otuz beş kilometre. Tabii bunu yakıt aldıktan sonra yaparsak bir saat kullanımda otuz üç kilometrede dokuz litre yakmış. Onu da demin videonun girişinde de bahsettim. Yokuşlar çok olduğu için bu kadar yakıyor arkadaşlar. Aslında hani kabul edilebilir bir düzey. Şehir içinde normal bir kullanımda çok yokuş çıkmazsanız, yani Beykoz araba kullanıyorsanız bence dizel bir araba almanız gerekiyor. Çünkü buralar çok yakıyor arkadaşlar. Çok yokuşlu olduğu için. Normal şehir içi kullanımda bu arabanın maksimum yedi litre, yedi buçuk sekiz litre arasında yakacağını söyleyebilirim. Polo ile aynı motoru kullanıyor. Beygir gücü de yüksek olduğu için aslında hani yine aynı değerlere kavuşabilir. Onun haricinde şehir dışında da arkadaşlar beş litre basarsanız, ben Polo ile yüz seksen yüz doksan uzun yola gittiğim zaman maksimum beş buçuk litre yakıyor. Bence güzel bir değer. Şimdi birazcık e, viraj testi yapmak istiyorum. Ondan sonra da aracı sahibine verelim. Onunla e, alım aşamaları nasıl, aracı nasıl aldığı, bu aksesuar muhabbetleri neler, birazcık onlardan bahsedip sizleri bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar ki çünkü biliyorsunuz bugün galericilerle bayi anlaşmaları maalesef insanları kazıklama noktasına geldiği için bunları sizlere, bu bilgileri benim vermem gerekiyor. Üst düzey YouTuber'lar vermese bile. Yani potküt var.
Kasis fazla.
Ama onun olması gerekiyor zaten. Yani önler MacPherson, arkalar normal bildiğimiz torsiyon arkadaşlar. Bak şu virajı bir dönelim. Hızlanarak dönelim. Yerler kuru bu arada arkadaşlar. Yağmur burada önceden yağmış. Hani Zeyd öyle girme atar falan diyorsanız. Gördüğünüz gibi lak diye tutunuyor arkadaşlar. GoPro kamerasından da görüyorsunuzdur zaten.
O üç silindirin sesi var ya, o üç silindirin sesi. Şerit takip. Şerit takip çıkartıyor arkadaşlar. Sinyal vermeniz lazım mutlaka. Gerçekten çok güzel bir güvenlik önlemi.
Araç geliyor ama.
Gelsin. Spordayız.
Dörtte yaptım mı?
Daha hızlı atıyor bu arada.
Aynen sporda. Daha hızlı şey yapıyor.
yüz. Güzel. Bence on saniyeden daha az bir değer yakaladık.
Aynen aynen.
Bak virajı çok iyi tutunuyor, görüyor musun? Güzel ya. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık yol tutuşunu deneyeceğiz. Şu virajlarda normal giriyorum. Lastiklerin ikisi de bu çizgiyi çok iyi okuyor. Gerçekten hani yol tutuşunda hani ne kadar üstün özellik beklersiniz. Ve ben iki bin sekize çok rahat giriyordum. Şimdi bunlar biraz korkuyorum. Biraz daha hafif olduğu için. Ama bence iki bin sekize göre de yine güzel bir yol tutuşu var. Hatta şöyle bir yavaş yavaş girersek. Bu arada şerit takip çok harika çalışıyor. Şu yokuşu bitirelim. Şurada bir girelim bakalım nasıl gelecek. altmış ile giriyorum. Şu anda elli beş kilometre hızla dönüyorum. Aslında güzel arkadaşlar. Çok yüksek hızlara çıkamadığım için net bir bilgi veremiyorum. Ama bunu da birazcık kullanıcının dilinden dinleyelim isterseniz. Hadi şimdi biraz da araç sahibine verelim aracı. Evet, şimdi araç sahibine birkaç soru soralım bakalım bu aracı nasıl almışlar. Onların detaylarına değinelim arkadaşlar. Evet Mehmet Bey, ilk önce böyle bir imkanı bize verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ne demek?
Ee, Seat Arona'yı normalde ne bayilerde bulabiliyorsunuz ne de başka bir yerlerde arkadaşlar. Genelde ikinci el piyasasında bu araç çok fazla satılıyor. Bu araçta da artık son videon herhalde.
Evet.
Ayrılıyoruz.
Yeni Polo alıyoruz.
Yeni Polo alıyoruz. Kendisi Polo'yu çok fazla bekliyordu. Çok fazla istiyordu. Ama elinde hani hazır parası vardı arkadaşlar. O da Polo'yu gelene kadar iki buçuk ay beklemiş. Bir Arona satın aldı. Şimdi Arona'yı satacak veya kardeşine bırakacak. Ondan sonra da bir Polo sahibi olacağız. İnşallah onun testi de cumartesi mi?
Cumartesi gelebilir. Aracı aldığımız zaman okey yani.
Hafta sonu, hafta sonu veya pazartesi günü hem de live paket arkadaşlar. Araba çok güzel, sürpriz olsun, detaylara değinmeyelim. Evet. Bu aracı acı nasıl aldın? Yani ilk alım aşamalarında ne kadar bekledin? Şöyle kısa bir özet istiyoruz senden. Bir de aksesuar muhabbetini nasıl durumlara düştüğünü bize anlat.
Şimdi biz şimdi bu aracı bir yerden aldık.
Bir Volkswagen bayisinden, yani Seat bayisinden.
Aynen. Seat bayisinden aldık.
Hı hı.
Biz normalde teyzemlere de bir tane araç aldık. Aynı şekil.
Aynı Arona.
Aynen.
Ha, beyaz göstermiştin, evet.
Beyaz bir Arona aldık. Biz o arabayı iki yüz kırk iki buçuğa aldık.
iki yüz kırk, iki yüz kırk iki buçuk.
İki buçuğa. Evet.
Ve o zaman fiyatı yanlış hatırlamıyorsam iki yüz otuz bir bin T L idi.
Yok.
Liste fiyatı.
Yok, hayır hayır. iki yüz otuz beş bin liraydı onu aldığımızda.
Ha, iki yüz otuz beş bin lira.
Sonra bir Ö T V matrah bir şeyler geldi. Ondan sonra iki yüz otuz bire düştü arabanın fiyatı.
Ha, evet.
Ondan sonra biz almak istedik. Ya biz artık Polo'yu bekle bekle yani imanımız gevredi. O yüzden artık dedik ki Arona'yı alalım.
Evet, özür dilerim, bölüyorum. Arkadaşlar bu arada yaşadıkları yerler hani Beykoz'un böyle orman tarafları, dağ tarafları. Buradan bütün İstanbul gözüküyor. Burada araba şart çünkü ulaşım birazcık sıkıntılı.
Aynen. Ben arabasız kalmak istemedim o sırada.
Evet. Ki okul da başlıyor. Araba lazım.
Aynen, okulda başlıyordu. Araba da lazımdı. Neyse biz Arona'yı almaya karar verdik. En son alacağımız zaman biz gittik. iki yüz otuz bir bin liralık e, faturayı verdiler. Biz ama ne kadar veriyorduk? iki yüz kırk beş bin lira verdik. İşte yok işte seramik kaplamasıydı, ne bileyim e, kaput korumasıydı, cam filmiydi.
Arada on dört bin T L.
Bunları yaptık dediler. Bunları şey yaptılar. Yani aksesuar muhabbetinden bir on dört bin lira kadar fazla verdik.
Evet.
Ha, iyi mi oldu kötü mü oldu orası ayrı bir mevzu.
Ha, onun şimdi araya gireceğim.
Şimdi
Lafını böldüm, özür dilerim. Arkadaşlar aslında bunlar gerekli. Hani seramik, kaputun kaplanması, ne bileyim cam filmleri, bunlar gerekli şeyler.
aynen.
Biz de Leon aldık biliyorsunuz. Leon'un hemen kaputunu kaplattım. Araba uzun yola gidecekti. Taş gelir bir şey olur ama ben verdim iki bin lira mesela.
Yani şimdi arabanın şeyin değeri bu değil.
Anladın mı?
Yani yaptığınız işin bu değeri bu değil.
E bir de istemiyorum diyemiyorsun.
Ha, istemiyorum diyemiyorsun. Öyle bir şeyin yok.
Öyle almak zorundasın. Hmm.
Yani ona her türlü almak zorundasın. Çünkü araba yok. Çünkü e, yani bayilerde öyle bir şey olmuş ki bize mecbursunuz kafasındalar.
Değil mi?
Yani çünkü arabalar bitmiş, araba yok. Yani böyle alıyorsan al, almıyorsan alma. Ben iki yüz otuz beşi oraya yazarım ama sen bana iki yüz kırk beşi verirsin kafasında, mantığında gidiyorlar.
Şimdi yorumlarda sana çok destek çıkacaklar olacak. Çünkü bu o kadar fazla şikayet gitmiş ki bakanlığa.
Yani
Şu an bir soruşturma başlatıldı arkadaşlar. Bakalım.
yani evet. Yani bazı bayiler için diyorum. Tabii her bayiden bahsetmiyorum ama ya bazı bayiler bu şekilde davranıyor insanlara.
Değil, evet. Değil. Evet.
Ya biz zorunda kaldık, aldık.
Anladım.
Ee, iyi oldu gerçi. Neden iyi oldu? Çünkü ben Polo istiyordum zaten. Alsaydım Polo'nun eski kasasını alacaktım.
Benim kasadan.
Aynen. Ee, bekledim. Yani yeni kasası çıktı bu zamana kadar. Arona'yı satıyorum şimdi. Yeni Polo alıyorum.
Hı hı.
Yani daha iyi oldu bizim için.
Bu arada alsat muhabbeti değil arkadaşlar. Bunu yanlış anlayanlar olabilir.
Aynen.
Hani elinizdeki parayı aslında kısa zamanda güzel değerlendirmek oluyordu. Evet, şimdi de aşamalar bu şekildeydi. Ufak bir araçtan bahsedelim. Bak on sekiz dakika oldu. on kilometre kullandık. yedi nokta sekiz litre yakmış. Yokuş çıkmadık.
Evet. Yani normalde bak şimdi ben beyaz Arona'yı da kullandım daha önceden. Ya onun mesela verileri altı nokta yedi, altı nokta beş, altı.
Uzun yola gidince düşüyor diyorsun.
Ya uzun yolda daha da az. Mesela bir depo benzinle Antalya'ya gittik. Hani o Arona'yla.
Bu arada kırk beş lira mı?
kırk litre.
kırk litre. Polo ile aynı o zaman.
Aynen kırk litre alıyor. Bir depo benzinle Antalya'ya gittik. Yani onun da verisi beş falan herhalde. Yani uzun yol verisi beş falan.
Hmm, evet. Şu şerit takibi çekmek istiyorum artık. Bunları bırakacağım.
Yani şura, şu an burayı okumuyor çünkü biliyorsunuz Türkiye'nin yolları birazcık silik.
Bizi dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsunuz. Aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Daha fazla önerilerim ki daha fazla kişiye ulaşalım. Ee, hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.